İki kadın, iki efsane. Tarih yalnızca kralları, generalleri ve fatihleri yazmaz. Bazen sessiz adımlarla yürüyen ama ardında yankılar bırakan kadınların da hikayeleri vardır. Bu videoda iki unutulmuş kahramanı keşfedeceğiz. Biri, savaşın ortasında bile ruhunun sessizliğini koruyan bir kalkan gibi duran Lozen, diğeri ise ateşle dans eden, sahnelerin ve düelloların özgür kadını Julie d'Aubigny. Hazırsan zamanın tozlu sayfalarını aralayalım ve bu iki olağanüstü kadının izini birlikte sürelim. Lozen. Bir kadın düşün. Sessizliğiyle korku salan, doğasıyla yön bulan, kılıcıyla savaşan, Apache topraklarında rüzgarın diliyle konuşan bir kadın. Ben Lozen. Rüzgarın sesini duyan, dağların sessizliğinde yürüyen bir savaşçıyım. Beni tanımayanlar yalnızca sessizliğime aldanır. Ama unutma, sessizlik bazen en güçlü çığlıktır. bin sekiz yüzlerin ortasında Amerika'nın güneybatısında sert toprakların ve yakıcı güneşin hüküm sürdüğü coğrafyada dünyaya geldi. Ama o sadece bir savaşçı değildi. Bir koruyucu, bir yol gösterici, bir kutsal ruhtu. Apache kabilesinin gururu olan Lozen, henüz çocuk yaşta kardeşiyle birlikte savaş sanatını öğrenmeye başladı. Ancak onu farklı kılan sadece ok ve kılıç ustalığı değildi. Onun ruhunda daha derin, daha kadim bir güç vardı. Adı anıldığında yaşlılar gözlerini göğe çevirir, gençler sessizce başlarını eğerdi. Savaş alanındaki cesareti, erkek savaşçılar arasında bile hayranlık uyandırıyordu. Ama asıl korkulan görülmeyeni görebilme yeteneğiydi. Apache inancına göre Lozen, düşmanın yerini kutsal bir sezgiyle hissedebilen seçilmiş biriydi. Ellerini gökyüzüne kaldırır, dua ederdi ve o dua düşmanın kalbine ulaşırdı. Amerikan ordusuna karşı verilen direnişte kardeşiyle birlikte ön saflarda savaştı. Ama sadece savaşmadı. Kadınları, çocukları, yaşlıları dağlardan güvenli bölgelere taşıyan bir liderdi. Yorgun bedenine rağmen bir an bile geri adım atmadı.
Lozen artık yalnızca bir savaşçı değil, bir efsane olmuştu. Halkının hafızasında kutsal bir isim olarak kazındı. Onun gücü sadece elindeki silahta değil, yüreğindeki inançtaydı. Sessizdi ama sessizliğinden daha çok şey anlatan bir bakışı vardı. Bugün hala çölde esen rüzgarlar arasında onun ayak seslerinin yankılandığı söylenir. Lozen'in sessizliği toprakla ve rüzgarla fısıldaşırken şimdi bambaşka bir sahneye geçiyoruz. Bu kez bir meydanda değil, sahnede başlıyor. Alevlerin dansına karışan bir kadının hikayesi bu. Dillerde şarkıları, ellerinde kılıcı. Kuralları yıkan, rolleri değiştiren, maskelerin ardına saklanmayan bir kadın. Hazırsan seni Julie d'Aubigny ile tanıştırayım. Julie, bazı kadınlar tarihin tozlu raflarında unutulur. Bazıları ise o rafları ateşe verir. Ben Julie. on yedinci yüzyılın puslu gecelerinde Paris sokaklarında yankılanan kahkahalar, eğer o kahkaha kılıç sesiyle buluşuyorsa büyük ihtimalle sahibi Julie d'Aubigny'dir. Zengin bir aristokratın kızı değildi. Uysal bir çocuk hiç olmadı. Daha küçük yaşta kılıçla tanıştı. Çünkü babası kralın silah hocasıydı. Julie talimden asla geri durmadı. Dans eden bir beden, şiir okuyan bir ruh ve savaşan bir kalpti o. Kiliselerin önünde erkek kılığında düello yapar, sonra o kiliseye gidip operada melek rolünü oynardı. Sahne onun mabediydi. Ama asıl yangın sahne kapandığında başlardı. Bir gün bir kadına aşık oldu. Ama bu aşk yasaktı. Toplum, din, aile hepsi karşısındaydı. Kız manastıra kapatıldı. Julie aşkı için manastırı yaktı ve sevdiğiyle birlikte kaçtı. Bu onun ilk kaçışı değildi ve sonda olmayacaktı. Sadece erkeklerle değil, sistemle, kurallarla, beklentilerle savaştı. Kadın kıyafetleri giymeyi reddettiği için ölüm cezasına çarptırıldı. Ama kral Julie'nin yeteneğine ve cesaretine hayrandı. Bu yüzden cezası affedildi. Çünkü onu susturmak mümkün değildi.
Julie'nin hikayesi yalnızca bir aşk, yalnızca bir savaş ya da yalnızca bir şarkı değildi. O, ateşle dans eden bir kadındı. Hem yangındı hem kül. Hem kahraman hem efsane. Bugün hala ismi fısıldandığında dudaklarda hem hayranlık hem bir şaşkınlık olur. Çünkü bazı kadınlar yazılmaz. Onlar yaşanır. Biri sessizliğin gücüydü, diğeri ateşin dansı. Onlar farklı yollardan yürüdüler ama aynı izleri bıraktılar. Kadın olmakla sınırlı kalmayan birer efsane olarak.